Şanlıurfa Sembol nokta com. Taraftar değiliz, haberciyiz.
Hadi arkadaşlar. Bezi nereye koyuyorsun? Bezi nereye koyuyorsun?
dokuz ay önce biz Şanlıurfa Sivil Toplum Kuruluşları olarak e, yanı başımızda savaş e, olan, iç savaş olan bir ülkeye, Suriye'ye insani yardım gönderiyoruz. Bugün de yüz beş ve yüz altıncı tırımızı e, Suriye'nin içine göndereceğiz. Şimdi bu yardımları gönderirken mutlaka ki belirli bölgelere biz ancak ulaşabiliyoruz. Şu anda özellikle Suriye'nin son dönemde kimyasal silah kullanmasıyla birçok sayıda insan Türkiye'ye sığınmak için sınır bölgelerine geldi. Şimdi Atma bölgesine daha önce otuz bin kişiye biz yardım gönderirken şu anda kırk bin kişi, elli bin kişiye ulaştı. Yine yanı başımızda Akçakale'nin öbür tarafta Tel Abyad'da daha önce üç bin kişi, şu anda altı bin kişiye orada yardım göndermeye çalışıyoruz. E, tabii bu yardımlarımız yeterli değil. E, biz her zaman söylüyoruz. Orada üç milyon insan şu an şu an açlıkta karşı karşıyadır. E, biraz daha biz e, hayırsever insanlarımıza katkı yapmalarını, destek olmalarını bekliyoruz.
الخيرية في أورفا على ما قدموه وما يقدمونه وما سيقدمونه. هذا هاي المساعدات هذه المساعدات تذهب إلى مدينة دير الزور وقراها، الميادين، البوكمال. والشكر جزيل جدا جدا للأخوة وكل من ساعد وقدم مساعدة، الأتراك وكل الأخوة المسلمين. جزاكم الله كل خير.